Söyle Allah aşkına Yaşar, neyin var?
Ya bir şeyim yok Pakize. Var mı üstüme sende?
Kaç yıldır aynı yastığa baş koymuşum. Bir derdin sıkıntın oldu muydu şıp diye anlarım. İnşaatta mı bir şey oldu?
Nereden çıkardın şimdi Pakize ya?
Kurban olayım. De hadi derdini. De ki çaresini bulalım Yaşar.
Ya Pakize. Bir inşaattan demir çalmış. Benim üzerime attılar. Öyle ağrıma gidiyor ki Pakize. Bu yaştan sonra hırsız damgası vurdular bana.
İşi de batsın demiri de. Ayrıl hemen oradan.
Kovdular zaten Pakize. Üstelik çalmadığım demirin de parasını istiyorlar.
Al bu parayı Yaşar.
Bu ne Pakize?
Götür bu parayı ver onlara. Başımın gözümün sadakası olsun de.
Yani çalmadığım demirin parasını niye vereyim Pakize?
Çalmadığını ben de biliyorum Yaşar. Götür ver işte bu parayı onlara.
Olmaz Pakize. Hem sen nereden buldun bu parayı?
Genç kız var evimizde. Çeyizine lazım olur diye biriktirdiydim. Bak gideceği yer başkaymış.
Olmaz Pakize.
Senden değerli mi Yaşar? Hadi al bunu, ben sofrayı kurayım.
Niye? Niye bana yalan söyledin Peri? Neden gerçekleri gizledin? Ben sana güvenmiştim. Ya ben seni sevmiştim.
Ya Ozan bak ben söyleyemedim sana. Ya bak bizim ailelerimiz birbirinden çok farklı. Sen bunu öğrenirsen benden uzaklaşırsın diye korktum. Ya beni yargılayacağından korktum. Artık beni sevmeyeceğinden korktum.
Böyle daha mı iyi oldu sanıyorsun? Ha? Yalanın ortaya çıktığında ne olacağını düşünmedin mi hiç?
Ozan lütfen affet beni, lütfen.
Seni asla affetmeyeceğim. Seni sonsuza kadar affetmeyeceğim.
Ozan lütfen gitme.
Bırak!
Kızım, Peri, korkma. Korkma benim. Yemek hazır demeye gelmiştim. İyi misin?
Ya, İyiyim anne, kabus gördüm sadece.
Dur ben sana bir bardak su getireyim de iç kızım.
Allah'ım ne yapacağım ben? Rüyası bile böyleyse gerçeği nasıl olacak? Ozan'a nasıl anlatacağım her şeyi?